Acun Ilıcalı olmak nasıl bir şey biliyor musun bebeğim? İşte böyle. Videoya hoş geldin ananı. Vaa! Siyahlara bak, siyahları kes. Ambiyansa bak. Exxen'de var mı böyle proje? Yok. Beni neden Exxen'e almadın? Kime bu kadar inat, kime bu kadar öfke, yabancı mı olduk şimdi seninle? Ben mi yanlış yaptım seni delice severken, dualarımda bir Allah'ım bir de sen. Dur kanka. Önce bunu temizlemem lazım. Exxen'e üyelik aldım. Almaz olaydım. Sen ne biçim adam? Sen oğlum Exxen'de lan hiçbir şey yok lan. <laughs> 15 tane video var. Allah kahretmesin, benim kanalımda daha fazla var. Ben Exxen'den büyük bir kanalım. Acun'dan büyük olmayabilirim ama Exxen'den büyük olduğuma eminim. Bir ailedeki insanla yemin ediyorum çok daha sağlam. Burada doğrular konuşulacak. <laughs> Bir ailedeki insanla yemin ederim çok daha fazla içerik çıkarabilirim ya. Annene yemek programı yaptırsan, babana maç sundursan, abin kardeşinin böyle ilgi alanları potansiyellerine göre onlara birer tane video versen, sen bir tane içerik üretsen, bir tane de Acun Medya kendi eski programlarından atsa daha fazla içerik olur lan. Şimdi şuraya Exxen koyduğumu hayal et. Bunu kurguda koymayacağım. Üşeniyorum. <laughs> Burada kanka 1, 2, 3, 4, 5 tane şey var. Video var. Orkun'a 2 tane video vermişler. Ali ile Mesut'a vermişler bir tane program. Aleyna'nın dizisi var. Reynmen'le Berkcan'ın yapacağı projeyi görmedim. Yani orada yoktu kanalda. Ha bir de lan dur bakayım bunları sayayım da. Ne var başka? Enis'in programı var. Şeyin ekürisi. Masumlar <laughs> Apartmanı'nın ekürisi. Ezgi Mola'nın. Onun bir tane bir şeyi var. Sihirli Annem var. <laughs> Görsel efekt şöleni harika. Bir tek Sihirli Annem güzel. Onun dışında belki hani konuşanlar iyi olur. O da zaten izledik yani 30 bölüm. Bir 30'da siz çekin.
Yani duyduğuma göre 900 milyon lira para harcamışlar. Ben mikrofonumu 6 ay para biriktirip aldım. Daha sandalye alamadım. Bana verseydin o parayı. Ilıcalı. <laughs> Sana sesleniyorum. Bana verseydin kanka o parayı. Ben sana en az 38 proje çıkarırdım lan. Şimdi şöyle. Benim genel olarak <laughs> bütün kanalımdaki videoların toplam Exxen'deki ben konuşan çekerim. Arkaya dizerim. <laughs> Odam var, konuştururum. Muhtemelen kanka bir şeyler planlamışlardır böyle. Bu şekilde devam etmez ama yani 10 lira para alıyorsun. Reklamlı bunu şey yapacaksın, izleteceksin. Hadi 20 lira verdiğimizi varsay. Hadi 10 lira verdiğimizi bunu reklamsız yaptığını, indirim indirim yaparsın, sen yabancı çakalısın. Lan Netflix'e ben ayda veriyorum 10 lira zaten. 4 kişi giriyoruz 10 10 10. Ya ailece hadi kişi başı 10 lira düşüyor yani. HD izliyorum, 4K izliyorum. Kaldığım yerden izliyorum, televizyona bağlıyorum, bilgisayara bağlıyorum, uygulaması var, kaydediyorum videoyu. Dışarıda internetim yokken izliyorum. Ulan www diye ben Exxen'e mi gireyim? Bunu düzelt kanka. Yani muhtemelen izlersin videomu. Hoş değil, bunu düzelt. Zaten videonun konusu da sırf şeyden seçtim hani. Exxen falan. Netlese mi la beni? Oh yeah. Exxen falan konuşuluyor ya şu anda. Belki izlerim, keşfete meşvete düşerim. Yani yetersiz be kanka. Yetersiz, yapamamışım. Işığı biraz yaklaştırayım mı? Hı. Gayet iyi. Gayet iyi. Yetersiz be kanka, yapamamışsın. Yani niye öyle oldu Acun abi? <laughs> İyi gidiyordun. Ha bir de MasterChef çocuklar falan da var. Yani muhtemelen bu işi koparır. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir şey var. Bilir kişiyim. Her konuda olduğu gibi bu konuda bilir kişi benim. Bana danışacaksınız. <laughs> Bana soracaksınız. Dijital içerik platformu olan bütün meclis bana soracaksın. Spotify şarkıları bana soracaksın. Nette müzik bana soracaksın. YouTube, izlesene.com, Twitch, Instagram. Boyner'in internet sitesi. Hepsi burada.com. Hepsini bana sor. Cambly bana soracaksın. Hepsini ben biliyorum. Exxen bana sor. Ara beni sor. Buradayım. Bu odadayım. Bu odada geçirmeyi düşünüyorum 25 yılımı. Bana sor.
Nasıl? <laughs> Nasıldım kanka? Neyse. Konumuz bu değil. Şaşırdın değil mi? Videonun bir konusu var. Ya muhtemelen tutar. Exxen şimdi çok denenecek bir şey. Türkiye'de yeni. Hani bir ilk dijital içerik platformu. Ama bunun hani uygulamasını bile son güne bırakmak. Hani tamam anlıyorum içerikteki... Bak mesela ha içeriğin kısıtlı olduğunu nerede anlarsın biliyor musun kanka? Exxen'de programı olan herkes o sese çıktı. Yani çıktılar tek tek. Birey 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 zaten. Her bir kişinin bir üzerine bir program, bir dizi, bir film çekilmiş. Hepsi tek tek çıktı kanka. Bitti. O ses bunu kaldırdı yani. Yılbaşı. Buradan sallamak istemiyorum. Yarın öbür gün <laughs> içerik üretiriz. Ya inşallah tutar. Bu sonda söyleyeceklerim, bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Ama çok güzel hareketlerin mesela eski bölümlerini de mi satın alamadım? Lan niye hiçbir şey yok? Çok güzel hareketlerin şeyini de mi satın alamadın kanka? Eski bölümlerini de mi satın alamadın? Onları alsaydın bari. Ne bileyim. Binbir Gece'yi alsaydın. Kendi dizilerini, filmlerinizi de koysaydın kanaldaki. Ulan bomboş. Ben şimdi girdiğim zaman sadece Netflix'te bini geçkin belgesel var. Amazon Prime'da yani binlerce belgesel var, dizi var, film var. Gişe rekoru kıran işler var. Tamam sığ böyle basit, çok böyle Hakan Muhafız kafasında işler de çok fazla ama yani şey de var. Buradan Çağatay'ı da boklamak istemiyorum kanka, kusura bakma. Yani video izlersin falan amına koyayım. Ne var? Ne var? Kendi dünyamı kurdum, yaşıyorum işte. Ne var? Gelişir bence. Exxen hakkında söyleyeceklerim bu kadar yani. Onun dışında başka hangi konu hakkında üstadım bakayım gündemde ne oluyor? Gündemde ne oldu hakkında bir fikrim yok. Belki de bu yüzden. Sana bir de yarama kapanır içimdeki lanet. Dönüşür duygularım, gelişir zamanla. Zihnimin içindeki bu yeni bir lanet. Bana bir duruşmada vurdular, kafamı kırdı yar, zamanım var. Dilime inat, kelimeleri beni bilecek olanı gör. Yaramı kapatır aklı, binlerce piçe inat. Zamanla dur, içimde vur, bu deli durum. Yenildim durdum, tekrar denedim ama başaramadım. Niye mi? <laughs> Çünkü ben bir... Aa. Tekrar tekrar deneyip, bam, çok güzel. Milyonları yerine oturtan bir motivasyon konuşması yapacağım size. Milyonları yerine oturtan bir motivasyon konuşması bu. Dramatik bir müzik geliyor.
Motivasyon müzikleri. Free de yazak da ama telif melif yemeyek. Sen kimsin lan? Aç köpek. Sen kim olduğunu zannediyorsun lan? Daha aç karnını doyuramıyorsun. Neymiş efendim? Onu başaracağım, bunu başaracağım, öyle yapacağım, böyle yapacağım. Nah yaparsın. Oğlum ailene yazık lan. Yaşadığın topluma bir faydan olsun. Müzik yapacakmış, hit olacakmış, YouTuber olacakmış. Ne olursun? Kaç kişi var biliyor musun senin kurduğun hayalleri kuran? Kaç insan senin geçtiğin yollardan geçiyor biliyor musun? Başaramayacaksın. Israrla deniyorsun. Tekrar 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 deneyip duruyorsun. Nafile. Senden olmaz. Hiç aynaya baktın mı? Bir daha bak. Senden olmaz. Sen kilo veremezsin. Sen İngilizce... Lan sen Türkçeyi konuşamıyorsun. İngilizce öğrenemezsin. Şuradan kapının dışına çıksan Bulgaristan'a, götünde don mu var aç köpek? Param biter lan. Haysiyetsiz. Yazık. Yurt dışına gidecekmiş de pasaport çıkaracakmış da green card'a bak. Amerika'da seni bekliyordu. Amerika'da seni bekliyordu. Aç köpek. Amerika'da kaç milyon işsiz var sen biliyor musun? Bilmiyorsun. Ben de bilmiyorum. Bunu bile öğrenmedin. Sonra çıkmışsın işte başaracağım okulu. Bitir okulu, üniversite oku. Kaç milyon işsiz var biliyor musun? Sen bir işsizsin. Senin işin yok. Önce bir iş. Git as lan kendini. Git as. Yazık lan. Ailene yazık. Bir boğaz eksilir. Tabaktan bir masa alırlar hiç olmazsa. Masadan bir tabak alırlar hiç olmazsa. Çık dışarı. Al o ipi. As tavana. Başarabilirsin. Gebert kendini. <laughs> Sakın ha manyak. <laughs> Yok hallederiz kanka, dert etme amına koyayım ya. Bence 10 numara video oldu. Ne diyorsun? Oh. Sıkıntıdan patlayacağım ya. Ah.